Fanlarını çok sevindiren bir haber geldi. KIVANC TATLITUG ve Beren Saat yeniden bir aradalar ve yepyeni bir diziyle geliyorlar. Göçmen Kızı dizisiyle. Göçmen Kızı dizisinde Beren Saat Züleyha'yı canlandıracak. KIVANC TATLITUG ise Murat Öğretmen'i canlandıracak ve Göçmen Kızı'na aşık olur ve şarkı söylerken onu bulur. İşte Züleyha'yı Türkiye'ye götürmek için çok uğraşır. Çekimler Azerbaycan'da ilk önce baş verir. Daha sonra ise Türkiye'ye geri giderler.